Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pratik ve oldukça lezzetli bir kahvaltılık tarifi hazırlayacağız. Patatesle hazırlayabileceğiniz bu lezzetli tarif için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarif için 2 adet büyük boy patates kullandım. Soyup yıkadıktan sonra bir sebze dilimleyici ile ince ince dilimlemeye başlıyorum. Böyle bir aletiniz yoksa çok ince olacak şekilde bıçak ile de doğrayabilirsiniz. Patateslerin tamamını dilimledikten sonra uygun bir kasenin içerisine aktarıyorum ve üzerine 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz biber ve 1 tepeleme çay kaşığı tuzu ilave ettikten sonra tüm malzemeleri birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Karıştırma işleminin ardından uygun bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı ayçiçek yağını alıp bu şekilde fırça ile her yerine sürdükten sonra patatesten ince bir zemin oluşturuyorum. Patatesler ince olduğu için 2 kat bir zemin oluşturacağım. Sizler bıçak ile doğradıysanız tek kat zemin oluşturmanız yeterli olacaktır. Patateslerin tamamını dizdikten sonra tavayı ocağa alıyorum ve 5 dakika kadar kızarttıktan sonra üzerine ince ince dilimlemiş olduğum kaşar peynirlerini yerleştiriyorum. Lütfen 5 dakikanın ardından ocağın altını kısalım. Büyük ocakta kısık hararette kaşar peynirlerini yerleştirelim. Kaşar peynirlerini yerleştirdikten sonra üzerine yine 2 kat kadar ince dilimlemiş olduğum patatesleri yerleştiriyorum. Patatesleri yerleştirdikten sonra altını kontrol edelim. Eğer yeteri miktarda kızardıysa şimdi videoda da yapacağım gibi bir kapak ile patatesleri ters düz edelim. Gördüğünüz üzere alt zemin oldukça güzel kızarmıştı. Şimdi patatesleri tavaya geri aktarıyorum. Hafif yapışmalar olabilir. Bu esnada bir spatula ile ittirerek kolayca tavaya yerleştirebilirsiniz. Kayan patatesleri de bu şekilde düzeltebilirsiniz. Ters düz ettikten sonra mutlaka kapağını kapatıyorum ve ara sıra kontrol ederek kapağı kapalı 10 dakika boyunca pişiriyorum. Eğer bu şekilde kapağı kapalı halde 10 dakika kadar pişirirseniz patatesleriniz çiğ kalmayacaktır. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, hafiften de kızarmaya başladı. Şimdi altı tamamen kızarana kadar kapağı açık bir şekilde pişirmeye devam ediyorum.
Evet, ara sıra bu şekilde spatula ile her yeri eşit oranda pişmiş mi kontrol ediyorum. Kızaran patateslerin artık altını kapatıyorum ve bir servis tabağına aktarıyorum. Evet, kahvaltılığımız nar gibi kızardı. İçindeki kaşarlar da oldukça güzel eridi. Şimdi etrafına ince ince doğramış olduğum maydanozu döktükten sonra servis için hazır hale geliyor. Sizler dilerseniz maydanoz kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi kahvaltılık tarifimi dilimlere ayırdıktan sonra servis ediyorum. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.